Şaşkın. Kaç abi kaç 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 kaç. Aa işte ya. bir milyon like. Lan bir milyon like da çok olur be. yüz bin like yapın lan. yüz bin like. Kardeşlerim şimdi sırada Leon var. Şeker çocuk. Şeker yiyor. Bakmayın ona. Şeker yiyor. Ama görünmez oluyor. İkizini yolluyor. Tam gidiyorsun tam öldürdüm derken arkadan tak. Oradan hallettim derken önden tak. Bir şekilde tak. Sakat. Kardeşlerim hemen oyunumuza başlayalım. Leon'la bakalım nasıl bir musabaka yapacağız. Savaşacağız. Herkes tek başına. Bakalım. Şimdi hemen şu sandıkları, kasalarımızı bir açalım. Enerjilerimizi bir dolduralım. Güçlenelim. Leon ee, beyler görünmez oluyor. İkizini yolluyor. Sakat yani, haberiniz olsun. Onu öldürdüm diyorsunuz, başkasını öldürüyorsunuz. Bak şimdi bak yolladım, gördün mü bak. Şimdi de oradan tak. Tak hadi lan tak, boşa gitti tak. Tak yapamadık lan, kaçtı. Şaka. Heh. Adam da diyor ki iki, lan diyor bunlar ne oldu iki tane oldu diyor. Şimdi beyler ilk kurbanımızı hallettikten sonra şu enerjilerimizi hemen bir halledelim. Oğlum onu ben sana bırakmam. Bak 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 kafasını karıştırıyorum. Hangisi benim, hangisi benim? Hangisi kopyam ya? Kopya gidiyor gene, psikopat gidiyor. O da şey yaptı, öldürdüğünü zannetti. <laughs> Gel oğlum ben buradayım, gel. Enerjiye mi güveniyorsun? Enerjine mi güveniyorsun? Enerjiyi hiç öyle de affetmem, böyle de affetmem, şöyle de affetmem. Her türlü alırım. He, ben de onu alayım da gör diyecektim. Bu aldı şaşkın. Kaç abi kaç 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 kaç. Aa işte ya. Enerji mi aldın sen? Ne oldu enerjine ya? Adamı böyle Leon yapar. Aslan, Leon. Enerji şeyim de bitmiş lan. Şuna bir görünmezlik yollayacaktım ama. Şey görünmezlik diyorum. Kopya. Hadi neyse böyle halledeceğiz. Gel oğlum, gel oğlum kaçma. Bak görünmez olduk. Şimdi bizi görmüyor. Görmüyor, görmüyor. Tabii zamanı var, bitti. Oğlum siz enerjinize ne kadar çok güveniyorsunuz oğlum lan. Ne kadar güveniyorsunuz enerjinize. Bende de var. Bende de var oğlum. Ne olacak şimdi? He? Ne yapayım? Ne yapayım gel. Tak. İşi bitti. Ne oldu? Az önce bana saldırıyordun, enerjim vardı. Ya baba biz de alırız. Alırız yani aga. Şimdi hemen enerjileri saldırma. Kasaları yok etme. Hadi abi bunlar çok önemli.
Bu üç e, atışta bir kasayı patlatıyor beyler. üç atış mecbur gerekiyor. Hadi lan. Şimdi bak hiç kimse yok piyasada. Herkes saklanmış. Bak bak delikanlı kaynıyor. Ortam delikanlı kaynıyor. Allah'ım ya Rabbim lan gez çıksanıza. Şunu bir halledeceğim. Şuna bir kopya. Bak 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 bak. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hadi öl lan. Ölmedi be. Lan neyse hadi. O da gülüyor. O da gülüyor. Bir tane daha kopya. Seni kopya manyağı yapacağım oğlum. Kopya manyağı gel. Ya kopya. Bir tane daha göndereyim mi lan? Acaba ben miyim sen misin kopyam mı? Hangimiz? Ya. Ne oldu, bıktın mı benden? Ne oldu oğlum, bıktın mı? Ha, alanı ıskaladık. Püh. Bıktın mı lan? Oğlum ben seni indireceğim. Kaç, kaçmana gerek yok ki. Bak sende de dört tane var. Bende de dört tane var. Gel delikanlı gibi savaşalım. Dur şu önce benim şeyi halledeyim. Ya bu, orta yapacak bir şey yok. Yani oyun bu. Şu şeyde bak görünmez olduğum için beni göremedi. Şimdi oradan aklını aldım. Şimdi şunu da e, halledeyim. Nani! Adamın dibi Nani. Gitme lan. Sen Nani'sin lan. Nereye kaçıyorsun? Nani. Nani. Tabii Nani oynayan, oynayana Nani. Yani oynayamayan için sıkıntı. Ama oynayan için Terminator baba. Gel lan. Gel lan. Hadi lan. Hoppi. Hadi öl lan artık. Psikovo. Ha. Ulan ne yordun beni be. Evet. Şekerimizi attık. Ağzımızı attık. Leon'un da böyle bir şey var. Aslında şeker böyle biraz daha çok küçük göstertiyor. Yani böyle çocuksu bir görüntü ama olsun. Leon güzel karakter. İsmini hak ediyor. Hadi beyler. Ama bir Nani, bir Nani değil beyler. Nani değil. Nani manyak, psikopat, yok edici. Evet. Şimdi bunları alalım. Kopyamızı da yolladık. Al abi bunu da. Tamam. Bunun işi de bitti. Ulan ölsene be lan. Ne ölmedim be. Ha? Tamam. Görünmez olduk. Bizi görmedi. Şimdi buradan saldırı. Aa, onu da hallettik. Bak gene bir yerden bomba geliyor. Sana bir kopya yollayalım. Sen benim kopyayla idare et oğlum. Sen benim kopya... Oğlum kopyaya bomba at. Kopya. He, o seni oyalar orada. Ha, bak takılın orada beraber. Aferin. Ha, hallettin mi? O da gitti. O da gitti. Tamam. Ne oldu lan? Hemen öldünüz mü? Bu kopya gönderme olayı keşke üç tane değil de altı tane olsaymış ya. Çabuk bitiyor be abi. Bak. Enerji aldı, havalara girdi bak şimdi. Bak bak havalara girdi.
Lan oğlum. Her şey enerjide bitmiyor ki. Gel bakayım. Neredesin? Hem enerji aldın hem saklanıyorsun oğlum. Nasıl iş lan bu? E sen şey yapana kadar enerji biter tabii şaşkın. Ne oldu? Yani enerji peşine mi gidiyorsun? Allah. Hadi git al. Hadi Allah'ım bıraktım hadi. Al yukarıdakini. Ben de buradan alacağım. Bakalım kimde kiminki şey yapıyor. Hadi. Hadi gel. Neredesin? Ha bak ben bir tane daha alıyorum. Seninki bitene kadar benimki bitmeyecek. Bittiği zaman seninki benimki bitmeyecek. Ne oldu? Aa, gözlerim doldu. Allah Allah. Bunu işte tamam. Ne oldu? üçte üç. üçte üç oldu. üçte üç. Leon da çok güzel karakter. Beyler. Hakkını yemeyelim. Çok güzel bir karakter. Şimdi <clears throat> hemen şu enerjilerimizi dediğim gibi hemen halledelim. Bir tane kardeşimiz diyor şu an beni. Evet. Şunu da halledelim diyecektim ama görünmezlik şeyi hemen kopya olacağım onu. Kopya. Kopyayla saldırmak çok hoşuma gidiyor. Aa ben buradayım oğlum. Ben buradayım gel. Gel babaya. Gel lan. Bak bir tane daha yolladım sana. Acaba hangimiziz? Hadi hangimiziz acaba? Aa, ne oldu? Lan oğlum Nani. Lan Nani'ye bak ya. Nanim benim ya. Hadi gelin lan. Hadi gelin enerji alın da aklınızı alayım sizin bir anda gel. Hadi neredesiniz? Ay Nanim benim ya. Nanim'i öldürmek istemiyorum ya. Nanim ya. Vallahi Nani ben orada olsaydım indirirdim lan. Tek atışla iki atışla indirirdim vallahi. Kaçak oynayanın sonu her zaman bitiş yoktur. Yok. Yok olursun. Kaçmayacaksın abi. Şimdi dört, dört kişi kaldı. O ne? Bombacı. Al benim kopyayla takıl. <laughs> Benim kopyayla takıl. Ben gelirsem yargı dağıtırım. Ben gelirsem ezerim. Neredesin? Nereye sallıyorsun? Abi sallıyor. Ay gaza salladı. Ya buradadır ya şuradadır hesabı yaptı. Ya görüm şeyim gene bitmiş benim kopya ya. Oğlum. Ya. Şimdi nasıl kaçacağım ben lan? Nasıl kaçacağım? Ha? Nasıl kaçacaksın?
Ne oldu? Gözlerin doldu. Bittin. Hesaplaşma. Bir kişi kaldı. Kardeşlerim. Seviyor. Hadi bakalım. bir milyon abone. bir milyon abone. Aman bir milyon abone diyorum. bir milyon like. Lan bir milyon like de çok olur be. yüz bin like yapın lan. yüz bin like. Yapın lan. Hadi beyler. Aha bunu da hallettim. Enerji menerji affetmem. Tanımam. Kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Seviyorum. Abone like unutmayın. Öptüm.